Kimse bilmiyor ama Ankara'nın tam ortasında 40 yıl önce çocukların kahkahalarıyla dolup taşan bir park vardı. Bugün beton, yüksek binalar ve unuttuğumuz bir geçmişle karşı karşıyayız. Eminim çoğunuz o eski Ankara'yı hayal bile edemiyorsunuz. Son 20 yılda Ankara'nın yeşil alanları %42 azaldı. Eskiden aileler hafta sonu bahçelerde piknik yapardı. Şimdi çocuklar toprak nedir, ağaç gölgesi nasıl hissettirir bilmiyor bile. 1983'te Ankara'da kişi başına düşen yeşil alan 10 metrekareydi. Bugün bu oran 5 metrekarenin bile altına düştü. İzmir'de de aynı durum. Kordonda kaybolan palyaço balıkları, sokak aralarında oynayan çocuk sesleri. Hepsi geçmişin bir parçası oldu artık. Yakın zamandaki bir habere göre, İzmir'de 2024'te yapılan bir araştırma, şehirde yaşayanların %74'ü eskiden olan mahalle kültürünü hiç tatmadıklarını söylüyor. Düşünün, komşunu tanımayan bir nesil yetişiyor. Ama neden? Çünkü şehirlerimizin ruhunu kaybediyoruz. Büyük projeler, yüksek binalar, tamam, gelişmek güzel. Ama ya çocukluğumuzun izleri, ya geçmişin anıları? Hadi şimdi elinizi kalbinize koyun. Bugünün Ankara'sı ya da İzmir'i 40 yıl önceki kadar sizi mutlu ediyor mu? Eski fotoğraflarda gözleriniz doluyor mu? Gerçekten bu değişimi hak ettik mi? Cevabınızı yoruma yazın. Eski Ankara'yı, İzmir'i özleyenler burada. Birlikte sesimizi duyuralım. Paylaş, abone ol çünkü nostaljiyi birlikte yaşatalım.